Merhabalar, on sekiz Mart iki bin yirmi beş Salı, Profesör Doktor İbrahim Öztürk'le bu kez Haftanın Notu programıyla karşınızdayız. Hocam hoş geldiniz, nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ediyorum Turan Bey. E, iyi bir yayın olmasını diliyorum. Umuyorum siz de sağlık ve afiyet içindesiniz.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Zaten bir numaralı aslında e, gündem maddesi de bu olmalı herkes için, sağlık. Sağlık olduktan sonra gerisi gerçekten geliyor, gelir diyelim hocam.
Evet.
Hocam bugün tek bir konuya odaklanalım istiyoruz. Sizinle de öyle konuştuk. Ben isterseniz bir manzarayı özetleyeyim. Ondan sonra zaten e, soruya geçeceğim ve e, sizin analizinizi keyifle dinleyeceğiz. Şöyle bir manzara var. Ticaret savaşları sert başladı. Sonuçları daha sonra belli olacak. Buna tepki olarak bölgesel ticaret blokları oluşuyor. Güvenlik kaygıları had safhada. NATO'suz ve A B D'siz bir Avrupa ve Japonya, hatta Güney Kore var. Kuralları sallamayıp artık sadece güce odaklanmış bir A B D var ki biz programlarımızda bu başlığı özellikle çok çok konuşuyoruz detaylı bir şekilde. Avrupa yoluna A B D'siz devam etmeyi, Çin'le hem rekabeti hem de işbirliğini sürdürmeyi düşünüyor. Daha çok ekonomi ve jeostrateji anlamında buradan Türkiye'ye ne tür fırsatlar ve tehditler çıkar diyeyim ve sözü size bırakayım hocam.
Evet, şimdi Turan Bey, evet, yani başımızı e, şu an Türkiye'de olup bitenler o kadar çok e, Türkiye'yi içine kapatmış durumda ki e, Türkiye başını kaldırıp dünyada olup bitenlere karşı pozisyon alamıyor. Maalesef bizim ülkemiz e, genelde e, dünyanın gidişatını kavrayıp dünya ile aynı doğrultuda pozisyon alıp hatta bazen biraz önden giden tecrübeleri pek yoktur. E, kim e, kızarsa kızsın, bana göre Türkiye'nin bu dünya ile olan farkı kapatmak, pozisyonunu ona uygun hale getirme konusunda en büyük eforu sarf edip sonuç da aldığı bir dönem var. O da Atatürk'ün dönemidir. Onun dışında Türkiye akıntıya kapılmış olan, çaresiz kalınca yok mudur beni kurtaracak diye feryat eden bir e, durumdadır. Hatta böyle bir örnek vardır, onu hep fırsat buldukça ibretlik olsun diye söylerim. İşte yanılmıyorsam üçüncü Selim mi, ikinci, üçüncü Selim mi ne, Fransa'ya ziyarete gidiyor.
İlk, ilk defa, ilk bir Osmanlı sultanı Fransa'ya ziyarete gidiyor. Zaten Fransa'ya ziyarete gidiyor demek bayağı büyük bir işler oluyor anlamına geliyor. Çünkü Osmanlı asırlarca fetihçilik anlayışıyla bir de İslam'ın üstünlükçülük anlayışıyla kefere ve fecere gözüyle baktığı için karşı tarafta zaten öğrenilecek, edilecek, yararlanılacak bir şey yoktur diye bakıyor zaten. Onlarda nedir ki zaten diye bakıyor. Ha bunu derken de İstanbul'u fethederken yararlandığı mühendis oradan geliyor ama. Ee, işte Mimar Sinan'ın arka planı orası yine. Yani hem bir yandan devşirmeyle ne öğreniyorsa oradan öğreniyor ama hem de hastalıklı bir tutumla bunlar da kimdir ki? Keferenin fecerenin önde gideni diyor. Dolayısıyla bir Osmanlı sultanının ya bir dakika ya ne oluyor burada? Ya bir gidelim de bir görelim, bir konuşalım, bir masaya oturalım demesi zaten bir olay. Ama keferenin topraklarına basmayalım şimdi pislenmesin üstümüz diye de ayakkabısının altına Anadolu toprağı koyup gidiyor ki ben yine ben kendi topraklarıma şu duruma bakar mısınız? Şu duruma bakar mısınız? Aynı Osmanlı bin sekiz yüz otuzlarda kendi Mısır valisi Mehmet Ali Paşa'ya yenilmeye başladığında o Mısırlı Mehmet Ali, Kavalalı Mehmet Ali Paşa batıdan öğrenmiş. Modernize etmiş ordusunu, ticaret ve ekonomi yapıyor, kurumlarını kurmuş, merkezi Osmanlı yenecek hale gelmiş. Dönmüş baş kaldırmış, yene yene Kütahya'ya doğru geliyor. Bakıyorlar ki ya bir birkaç savaşta daha payitahta geliyor zaten. Yani valimiz gelip merkeze oturacak, Osmanlı yönetimini devralacak diye diyor. Bu sefer bunlarda nedir ki keferenin fecerenin önde gidenir diye baktı. İngilizlere dönüp yalvarıyor. Bizi gelin valimize karşı kurtarın diye. Yani bu ibretlik durum yani. İbretlik durum. Ee, işte o kurtarma faaliyetlerinden sonradır ki Rusya gelecek diyecektir ki batılı e, rakiplerine biz niye bunun için savaşıyoruz birbirimizle? Kucağımızda şarkın bir hasta adamı var. Gelin paylaşalım. Yok edelim. Ne olacak ki? Ne, ne için savaşıyoruz bu hasta adamların yüzünden diye. Şimdi dolayısıyla şu an Türkiye yine böyle bir dönemden geçiyor. Ağzını açan hapislere tıkılıyor. Ağzını açan gecenin köründe evinden alınıyor. Ağzını açan işinden atılıyor, ihraç ediliyor, soruşturmalar başlıyor, şirketine vergi memurları gönderiliyor. Türkiye inanılmaz bir şekilde e, bir içine kapanmış durumda ama dünyada bahsettiğiniz şu liste son derece önemli liste. Şimdi böyle bir ortamda Türkiye'nin önüne Bazı fırsatlar geliyor ama hiçbir bir fırsat kendiliğinden sizin hanenize e, artı puan olarak geçmiyor Turan Bey. Sizin olayı içselleştirebilmeniz, faydanıza kullanabilir kapasitenizin olması lazım. Mesela diyelim ki bunun sonucunu hep birlikte göreceğiz ama NATO'yu büyük oranda e, kaybetmeye hazırlanan Avrupa, e, Rusya'ya karşı kendisini kırılgan olarak gördüğü için Türkiye'yi güvenlik konsepti bağlamında yeniden merkeze almış durumda ve Türkiye'yi adeta ordunla bizim güvenliğimizin parçası ol, biz de seni birçok konuda tolere edeceğiz. Zaten sen mültecileri de bizim ülkemize göndermeyerek zaten bize katkıda bulunuyorsun diyerekten inanılmaz bir şekilde Recep Tayyip Erdoğan'ın hoşuna gidecek, işine yarayacak, hukuka dönmesini mecbur bırakmadan, demokrasiye, hukukun üstünlüğüne dönmeden onunla yeni bir yol yürümek mecburiyetinde kalacağı bir dünya düzeni başladı. Ezberlerimiz bozuldu. Ee, ama aynı Avrupa gece bir gece sabaha karşı kalkıp mülklerine el konulan bir ülke gözlemledikleri için, bunu açık açık gördükleri için, en büyük iş adamlarının eline zincir vurulmuş halde TÜSİAD'çıları gördükleri için T M S F'ye mahkeme kararına gerek duymadan sarayın verdiği emirle git şunun mülküne beş seneliğine el koy denildiğinde el konulabilecek bir ülke haline geldiği için ne oluyor? Ekonomi ayağından Türkiye'ye gelmiyorlar. Bunun çok önemli bir sonucu var. Türkiye'ye Gümrük Birliği'nde olduğu Avrupa ülkesinden üretim için sermaye gelmezse bu şöyle bir inanılmaz bir kötü bir kırılmaya neden oluyor Turan Bey. Dünya tedarik zincirleri şu an itibariyle yeniden şekilleniyor. Bir yandan Çin vardı, pandemiyle bir süreç başlamıştı. Şimdi Çin'in zararlı rekabetçi, haksız rekabetçi boyutları da, siyasi boyutları da görüldüğü için artık yavaş yavaş Çin bir büyük oranda rakip olarak Avrupa'da algılandığı için dolayısıyla dünyanın tedarik zincirleri Çin'den alternatif coğrafyalara kayıyor. Burada da kritik husus şu, yani Çin'den çıkıyor, Hindistan'a da gidiyor, Vietnam'a da gidiyor ama Avrupalı diyor ki mümkün mertebe bizim periferimizde çok hızla e, tedarik zinciri çok uzanmadan, çetrefilli külfetli hale gelmeden yönetilebilir ve kontrol edilebilir sadelikte olmak üzere periferimizdeki yakın ülkelere öncelikle bunu çekelim biz. O anlamda diyelim ki Polonya gibi, Macaristan gibi, Çek Cumhuriyeti gibi ülkelerin yıldızı inanılmaz parladı. Romanya gibi ülkelerin yıldızı inanılmaz parladı ve şimdi de Bulgaristan'a doğru süreç kaymaya çalışıyor. E böyle bir dönemde Gümrük Birliği'ne üye olan Türkiye'nin yetmiş yıllık bir serbest piyasa, düşe kalka da olsa bir piyasa ekonomisi deneyimi olan Avrupa ile içli dışlı olmuş Türkiye'nin çok fazla sermaye çekerek, yatırımları çekerek yeniden şekillenen bu Avrupa'nın merkezinde olduğu küresel e, katma değer zincirinin içinde yer alması lazım. Ama Türkiye'nin az önce dediğim bu hukukun üstünlüğünü terk etmesi, müsaadereye yeniden dönmesi, keyfiliğe dönmesinin yanında başka engeller de var. Neler var mesela? Diyelim ki hakikaten e, Türkiye emek anlamında da pek ucuz bir ülke olmaktan çıktı. E, Türkiye'nin üretim maliyetleri Avrupa ile yarışmaya başladı. Türkiye'ye bırakın dışarıdan yatırımcının gelmesini, Türkiye'deki bir takım yatırımcılar acaba biz de Polonya'ya gidemez miyiz? Biz de o ülkelerde gidip üretime başlayamayız mı diye bakıyor. E, nitelikli bir ürün yapıyorsa, Avrupa'ya satacaksa Polonya'ya gidebilir miyiz diye bakıyor. Yahut da tekstil, konfeksiyon, ayakkabı gibi bildiğimiz o düşük e, göreceli olarak tedarikçi olan, e, fasoncu olan bu sanayide işte Kuzey Afrika'ya, Mısır'a gidip oralarda yapabilir miyiz diye bakıyor. E, hatta çok enteresandır, çok ibret verici ve utanç verici bir e, şey. Dün İstanbul Ticaret Odası Başkanı Şekip Avdagiç, e, müsiatçı ve e, iktidarın maalesef siyasi e, mahallesine ait bir kişi bir talebini dile getirdi Turan Bey. Dedi ki Türkiye, Afrika ülkeleri, Pakistan ve Bangladeş'e vize kolaylığı sağlamalı ki Afrika'dan, Bangladeş'ten, Pakistan'dan, tabii ki Afganistan'dan, tabii ki Sudan'dan, tabii ki Orta Doğu'dan ülkemize insanlar daha kolay gelebilsin. Şimdi ne diyeyim? Şimdi ne diyelim bu adamlara? Niçin? Çünkü olup bitene dair dünyadaki dördüncü sanayi devriminden, yapay zekadan, otomasyondan, robotlardan, bulut teknolojilerden dem vuruyoruz haftalarca burada. Adamın varsa yoktuğu bildiği tek şey biz donu nasıl ucuz üreteceğiz? Biz donu nasıl ucuz üretip de dünyaya satacağız da bozuk plak gibi takılmış kalmış Turan Bey. Ve diyor ki sen elektrik de ucuz değil ülkende, emek de ucuz değil, arsa da ucuz değil, ücretler de ucuz değil, kurumlar etkisiz, rüşvet had safhada, keyfilik had safhada. En önemlisi Türkiye'nin üretim desenini ve ihracat desenini çok yakından tayin eden e, döviz, faiz, kur, gibi, enflasyon gibi bu şeytan üçgeni, enflasyon, kur, faiz, bu şeytan üçgenidir. Türkiye'nin bin dokuz yüz seksenlerin sonunda girdiği, bugün itibariyle hala çıkamadığı bir şeytan üçgeni. Dolayısıyla ne dövizi alım ve satımda öngörebiliyorsun, ne enflasyonun ne olacağına dair bir fikrin olabiliyor. Düşünsenize, faizinin de yüzde dokuzla yüzde elli arasında dalgalandığı dehşet bir ülke. Siz böyle bir ülkede üretici olmanız için, rekabet yapmak için delirmiş olmanız lazım. Çıldırmış olmanız lazım. Has, gönüllü hastalık davet ediyor olmanız lazım. Sizin paranız varsa şu yüzde elli faizle yatırın paranızı e, e, faize, keyifle kazanın. Gezin, tozun, tatil yapın. Varsa bir on beş yirmi milyon T L'niz, ömür boyu keyif ve zevk içinde yaşayıp gezin. Niye bu streslere, ülserlere, fıtıklara düçar olasınız ki? Türkiye'nin takvimi belli. Ha, kaba bir ifadeyle dikkat çekmek için söyleyeyim Turan Bey. dört sene T L'de kal. Biliyorsun ki dört sene sonra devalüasyon gelecek. dört sene sonra da git dövize geç. T L'deyken kazan, ondan sonra git dövizdeyken kazan. E, ve bunu ekonominin bütün göstergeleri verir sana zaten. Devalüasyonun ne zaman geleceğini biz birçok kez yanılmadan tahmin edebiliriz. Dolayısıyla döviz fırlayacağı zaman orada kal. Döviz fırladıktan sonra onu durdurmak için yüzde dokuzdan yüzde elliye faiz çıkaran adamların ülkesindesin. Git faize geç ondan sonra da. Altın al. Niye bu yatırım işlerine giresiniz? Nitekim Turan Bey, nitekim Turan Bey insanlar deli değil. Zaten bu dediğim oluyor. Şu an Türkiye tarihinin en uzun kesintisiz yatırımsızlık döneminden geçiyor, biliyor musunuz? Yani bırakınız yabancı, yerli de şu an yatırımları kesti. Hatta size şöyle diyeyim, bu Türkiye'de çoğu zaman az olmuş bir şeydir ve yeniden oluyor. Az olmuş ama olmuştu. Şimdi yeniden oluyor. Türkiye'nin faiz ödemeleri faize karşı olduğunu söyleyen adamlar döneminde bütün yatırımların önüne geçmiştir. Bütün yatırımların faiz ödemeleri Türkiye'de önüne geçmiştir. Dolayısıyla kaçan kaçana, gelen yok, kazara gelen de kaçıyor. Gelir de fakat böyle bir yapının içinde enteresandır. Gelir, yani üretimsizleşme, üretimsizleşmenin dolu dizgin devam ettiği bir yerde enteresandır. Gelir dağılımının aşırı bozuk olması nedeniyle bir böyle on sayısı nereden baksan on beş milyon civarında yirmi milyona doğru giden korkunç kontrolden çıkmış şımarık bir zengin takımı var. İktidar rantlarıyla üretilmiş olan Turan Bey, yirmi milyonluk bir ülkede hani diyorlar ya A V M'ler dolu diye. E, A V M İstanbul, sen baktığın yer Ankara, İstanbul ve İzmir'se A V M'ler hep dolu olur. Çünkü zaten bu kadar e, zenginin hücum ettiği yerler dolar e, ve enteresandır. Enflasyonla mücadele etmekte olduğumuzu söyledikleri şu konjüktürde Türkiye lüks ithalatı durduramıyor, iyi mi? İnsanlar açlık sınırının altında de, gerçekten telef olurken dindar adamlar iktidarında yediği önünde yemediği arkasında ne yapacağını, neyi nasıl tüketeceğini şaşırmış olan inanılmaz bir lüks ve debdebe içinde yaşayan bir yirmi milyonluk bir kesim var ve Türkiye'nin lüks ithalatı durmuyor. Dolayısıyla finansmana erişimin çok zor ve maliyetli olduğu yerde, üretimde daralmanın devam ettiği bir yerde, rekabetçilik kaybının had safhada olarak Türk sanayisinin dünyada herhangi bir kategoride rekabet etme imkanı kalmadığı bir iki bin yirmi dördün bitip iki bin yirmi beşe aynı tempoyla devam ettiğimiz bir ortamda, işte geçen hafta da söylediğimiz gibi iflaslar, e, konkordatolar e, almış başını gidiyor. Geçen yılın tamamında mahkemelere bin yedi yüz yirmi üç konkordata başvurusu yapıldı. İflas kararı verilen dosya sayısı yüz otuz ikiyi geçti. Ama ben size başka bir şeyden biraz daha sö- söz edeyim. Bakın bu çok önemli. Bunu zaman zaman zikrettiğim bir konudur ama önemine binaen tekrar altını çizmek istiyorum. Türkiye'nin dünya değer zincirinden kopmasının bir nedeni de Türkiye'nin özel şirketlerinin Recep Tayyip Erdoğan'ın rant düzeninde e, e, siyasi sahiplerle yönetilir hale gelmesi. Yani diyelim ki e, sen hükümetten rant alacaksan, hükümetin projelerinde yer alacaksan başka kar edecek yer kalmadı. Erdoğan hükümeti piyasaya gelip filin züccaciye dükkanına girmesi gibi doldurduğu için e, özel sektörün alanını bırakmadı Turan Bey. Özel sektöre diyor ki ya benimle beraber kazanacaksın ya da öyle bura Amerika değil kendi başına takılayım edeyim demeyeceksin, önünü kapatırım senin diyor. Onun için şirketler mecburen Erdoğan'ın e, kamu özel sektör işbirliği projelerine gidiyor, yer alıyor. Çünkü oradan başka rant alanı kalmadı. Ama oraya girmek çok zehirleyici bir şey. Çünkü ondan sonra da Recep Tayyip Erdoğan'ın rant düzenine, rüşvet düzenine kaynak aktarmak zorundasın. Bakın geçen hafta TOGG'u konuştuk burada, değil mi? Sırf Turkcell'in, TOGG'un ortağı biliyorsunuz Turkcell. Sırf Erdoğan'ın baskısıyla orada yer aldılar.
TOGG'u siyasi amaçla e, kullanıyorlar ve zarardan zarara sürükleniyor. Yaklaşık sekiz milyar T L'lik tahmin edilen zararı var. Bunun bir buçuk milyar T L'si sadece Turkcell'den gitmiş durumda. Başka ortaklar da aynı şekilde zarar ediyor. Nitekim e, Zorlu Holding de e, biliyorsunuz TOGG'un ortaklarındandır. E, duyumlarıma göre Zorlu Holding Konkordo'da iflas e, ilan etmek için başvuruda bulundu. Hükümet bunu engelledi. Yapamazsın. Çünkü burada tabiri caizse böyle e, büyük bir vakum etkisi yaratabilir. Hani batırılamayacak kadar önemli şirketlerden biridir Zorlu Holding Türkiye ölçeğinde. Onu batınca arkasından başkaları da gelir, kötü misal olur, halk bunu duyar, hükümet rey kaybeder diye e, Zorlu Holding'in bu talebinin e, engellendiği söyleniyor. Ben bunu sadece duyum olarak söylüyorum. E, ama şu duyum değil. Nitekim Zorlu Holding beş yüz milyar dolarlık, e, özür dilerim beş yüz milyon dolarlık, yani yarım milyar dolarlık borç bulmak için piyasalara çıktı. beş yüz milyon dolarlık borç bulmak şeysi az bir şey değildir. Demek ki orada da tulumbada su kalmamış. Nasıl sistemi döndürelim diye çaba sarf ediliyor. Dolayısıyla Recep Tayyip Erdoğan'ın şirketleri kendi şirket tutumuyla, bir özel sektör dinamiğiyle yönetmek yerine siyasi saiklerle bir kurgunun parçası yapmak da Türk şirketlerinin rotasının kaybolmasına, vizyonunun kaybolmasına neden oluyor. Şimdi Türkiye'nin dünya değer zincirinden kopuşuna, mesela Türkiye'nin yıldız sektörlerinden birisi biliyorsunuz otomotiv sektörüdür. Otomotiv sektöründe e, e, yerli katma payı bir ara Türkiye'de yüzde yetmiş beş seksenlere kadar çıktı Türkiye'de. Mesela Toyota diyelim, Türkiye'de üretip Türkiye'den ihraç ettiği Toyota'ların bir zamanlar eskiden biliyordum, bunları takip ederdik. Yüzde seksenin üzerinde Toyota içeride Türkiye'de üretiyordu. Fakat Türkiye'de üretim altyapısı kayboldukça, üretimin öngörülemezliği nedeniyle, maliyetlerin yüksekliği nedeniyle artık Türkiye büyük oranda yeniden e, şeye döndü. E, montaj üstüne döndü ve yerli katkı oranı düştü. Mesela son verileri söyleyeyim. E, Türkiye'de yerli payı iki bin dokuz yılında, yani bundan on üç on dört yıl önce yüzde altmış beşler civarındaydı. iki bin yirmi dörtte de bu yüzde altmış dört civarındaydı. Yani ne demek bu? iki bin yirmide bile hala Türkiye'de yerli katma değer oranı otomotiv sektöründe gayet yüksek düzeyde devam ediyordu. Son nihayet iki bin yirmi dört yılında aldığımız son verilere göre yerli payı yüzde yirmi beşlere kadar düşmüş durumda. Bu yerliler artık otomotiv sektöründe Türkiye'nin rekabetçi bir üretim imkanını kaybettiğini en güçlü olduğumuz ve gelecek vaat edecek dünya otomotiv katma değer zincirinden dışlanmaya başladığını. Şimdi diyeceksiniz ki bana, hocam siz konvansiyonel alandaki otomotiv sektöründe pozisyon kaybediyoruz diyorsunuz. Peki ya elektrikli oto gibi, batarya gibi yeni nesil otomotiv sektöründe bu ülkenin geleceği ne olur diye sor- sormak doğal olarak gelir. İşte TOGG tutmadı, TOGG batacak. Ya satacaklar ya batacak. Bak söylüyorum. Bu cümle hafızalarda kalsın burada. Erdoğan gidene kadar TOGG'u satarlarsa bizim zannettiğimiz başkalarının bir TOGG'u olur. Bari diyelim Çinlilere satılırsa Çinliler yaşatır onu örneğin. Kendi markalarını da getirir satar ama TOGG'u da bir yere getirir. Çinli olur. Ama satmazlarsa o batacak zaten. Erdoğan gider. Erdoğan'la birlikte arkasından yıkılacaklar da uzun bir listemiz var. Erdoğan gittiğinde arkasından paldır küldür yıkılacak adamlar listesi var. Kurumlar listesi var. Ee, iş adamı dernekleri var. Sanayi örgütleri var. Bütün varlıklarını Erdoğan'ın haram ve rüşvet ve rant düzenine bağlamış. O gidince onunla kaybolup hakile yeksan olacaklar listesi var. Onlardan biri de TOGG olacağını göreceğiz satmazlarsa. Dolayısıyla maalesef Türkiye elektrikli alanda dünyanın önde giden ülkesi diyelim ki Çin'dir. Bunu kabul etmek lazım artık. Elektrikli otomobilin lideri dünyada Çin. Tesla'ya rağmen Çin. Bakın bir örnek vereyim size. Dünyadaki e, e, batarya, elektrikli oto deyince bir numaralı konu bataryaya gelip dayanıyor. Batarya üretiminde ilk onda bulunan şirketlerin altısı Çinli Turan Bey. Altısı, bakın siz de onu yansıtıyorsunuz oraya. Bu ilk on şirketin içinde üç tanesi de üç, iki, üç tanesi de Güney Kore'den, avuç içi kadar Güney Kore Dünya Batarya Ligi'ne üç tane markayla girmiş durumda. Samsung orada, S K on diye bir şirketi var ve L G, bildiğimiz L G şirketi de orada. Bu listede Japonya'dan Panasonic var bir tane. Gördüğümüz üzere bakın listede bir kere bir tek batılı ülke yok. Amerika'da yok. Bu liste altısı Çinli, üçü Güney Koreli, biri de Japonya olmak üzere tamamıyla batarya teknolojilerinde Asya. Peki Erdoğan oturup kalkıp e, denge politikasından bahsediyor. Çin'le de çalışırız, Rusya'yla niye çalışmadın? Şimdi nerede? Türkiye batarya üretiminde Çin'le hangi üretim anlaşmasını yapmış durumdadır? Türkiye batarya üretiminde hangi teknoloji transferinde e, anlaşmasını yapmış durumdadır? Hiçbir şey yoktur. Dolayısıyla şunu söylemeye çalışıyorum. Yani yeni bir düzende Avrupa'da çıkış arıyor.
Alternatifler de arıyor. Yeniden yapılanıyor ama böyle bir ortamda gelin görün ki Türkiye ne Çin'le bir işbirliğine gidebiliyor, ne Avrupa ile bir kader birliğine gidebiliyor. Tam tersi kendi kurgusunu, üretim kurgusunu hızla maalesef kaybediyor. Bu dediklerim son derece önemli çünkü dünya düzeni değişiyor. Kurallar, normlar değişiyor, teknolojiler, üretim paradigmaları değişiyor, dünya tedarik zinciri yeniden yapılanıyor ve Türkiye maalesef Bangladeş'ten ucuz adamlar getirtelim, köle olarak çalıştıralım, evlere tıkalım, maaşlarını vermeyelim, göstermeyelim, Avrupa'ya da dönüp diyelim ki bunları size göndermemizi istemiyorsanız bunlara para verin, biz bedava çalıştıracağız sanayimizde bunları. İnanılmaz. Bunun dışında inşaat rantı, turizm için her yeri yakıp yıkma anlayışı ve bir de dünyadan amele toplayıp Avrupa'dan bunlar için para alıp bunları bedava çalıştırmanın ötesine gitmeyen, e, oturup kalkıp iki tane İHA'yı, SİHA'yı reklam yaparak seksen beş milyon ülkenin geleceğine bir tane çivi çakmayan bir duruma düşmüş durumda. Zaten siyaseten de nefes alınamaz, yanlışı durduramaz, hukuk için çağrıda bulunamayacak kadar içine kapatılmış bir ülke haline döndürüldü maalesef.
Hocam çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum Turan Bey.
Haftaya başka bir Haftanın Notu programında Profesör Doktor İbrahim Öztürk'le bu ekranlarda karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın, iyi haftalar.